Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı ve Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ile birlikte deprem bölgelerinden gelerek Konya'da misafir edilen depremzede vatandaşlarla iftar yaptı. K Y K Mesnevi Kız Öğrenci Yurdu'nda düzenlenen programda konuşan Başkan Altay, depremzedeleri Konya'da misafir etmekten büyük bir mutluluk duyduğunu ifade etti.
Rabbim bu tür afetlerden şehirlerimizi, ülkemizi korusun inşallah. Ama bir afet yaşadığımızda da milletimizin nasıl birlik, beraberlik içerisinde olduğuna da şahitlik ediyoruz. Ben bugün buradayım, yarın Hatay'da iftarımı edeceğim. Konya'da misafir ettiklerimizin ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda çaba sarf ediyoruz. Devletimiz büyük ve güçlü, inşallah bunun üstesinden de bir an önce gelinecektir.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da tüm Müslümanların Ramazan ayını kutladı.
Rabbimden sizlere sağlık, afiyet diliyorum. Yavrularımız tez zamanda sarılsın. Hayatın kalan kısmında yine aynı güzelliklerle nice Ramazanları, bayramları da yaşayalım inşallah.
Konya olarak depremzede vatandaşların her zaman yanında olduklarını söyleyen Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı ise birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Rabbim bize bir daha böyle afetler yaşatmasın. Allah birlik beraberliğimizi daim etsin. Burada Hatay'dan, Maraş'tan, Malatya'dan, Adıyaman'dan gelen kardeşlerimiz var. Biz her zaman sizlerle birlikteyiz. Her zaman sizlerin yanındayız.
Başkan Altay, iftar programından sonra Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş'la birlikte Meram Selçuk Camii'nde kılınan teravih namazı sonrası bölge halkıyla bir araya geldi.